Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Bakalım kaç izlenme alacak. Şimdi Avatar World'a girdim. Böyle böyle kayak merkezleri falan filan var. Şu sesi bir kısmak istiyorum da ben. Ben şuraya gireceğim ya. Böyle kasaba gibi yerlere bayılıyorum. Ha, bura Yoda yeriymiş. Kardeşim sen niye buradasın? Ne yapayım ya? Sus. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi ben de kendi karakterimi çıkartalım. Ben her zamanki gibi böyle şıngırlı mıngırlı bir şeylerim. Benim ablam. Ben jimnastiği çok sevdiğim için böyleyim. Evet, herkese merhaba. Böyle. Bu neymiş? Ha, neyse, ben bunu istiyorum. Evet, Beyza için şöyle bir şey yap Beyza'cığım. Ben öyle yapıyorum. Evet, herkes böyle yapsın. Biz ne yapalım? Sen de böyle yap işte. Aferin, küçük çocuk bile yapıyor. Tabii. Tabii ki de benim kardeşim olduğu için o da. Açalım, şu neymiş? Yapılmıyormuş. Yapılmak da istemiyormuş. Şunu yapsanıza. Yapıyoruz. Oy. Aynada bakın, ben varım. Evet arkadaşlar, bu da Yoda yeriymiş ve ben bu Yoda yerini çok saçma buldum. O yüzden buradan gidelim. Başka bir yer bulalım. Şöyle kasaba gibi küçük. Kasaba gibi küçük demeyeyim de yani böyle eğlenceli bir yerler olsun ama eğlenceli yerlerde hep kapalı oluyor. O yüzden buraya basıyoruz. Büyük yerler. Toca Life World'dan birazcık kopya almış gibi ama bu oyun da çok güzel. Ya ben bu oyunu oynadım. Neyse, 3 kata çıkalım. 3. kat. Birinci, üçüncü yok bu ya. 3. kattayızdır zaten. İkinci kat telefon yeri. Of, tam benlik yer yalnız. Neyse, ben öyle pembe.
İnanmıyorum. Bura nere? Arkadaşlar ben delirmek üzereyim. Burası çok güzel. Burayı nasıl açacağız? Bunlar mı? İşte nasıl açacağız? He. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Açıldı. Hayır gitme. Bekle, yolcular var. Ben biliyorum. İnanmıyorum. Şuna bakar mısınız? Bayağı güzel. Avatarımı hemen çıkartalım. Bu benim. Bayağı güzel. Hep benim bayağı ilgimi çekiyor. Hadi gel. Bayağı tatlı bir şeylere benziyor. Neye gittik? Arkadaşlar çok korkunç bir şey oldu. Aa! Ben yukarıya çıkmak istiyorum. Burayı hiç sevmedim. Üçüncü kata çıkacağım. Hayır ya, dur aç. Hayır. Üçüncü kat. Üçüncü katı sevmedim ben. İkinciyi sevdim ben. İkinciyi çıkacağım. Avatarımı da hemen şöyle çıkartalım. Avatar da çıkmıyor ki. Kapan kapan kapan. Arkadaşlar avatarlar buradan yapabilirsiniz. Ben bir bakayım avatar yapabiliyor muyum daha? Yapamıyorum. Şimdi gelin avatarıma birkaç değişiklikler atalım. Tipim. Aa, değişti tipim. Bebeğim. Ben. Ne? Üstüm hep değişti. Neyse yapalım. Kaşım başım hiçbir şey yok. Bu kadar beyaz olur. Bu en iyisi. Göz olarak bence böyle. Onun gözü nasıldı?
Maviydi. Saçında topuzlar vardı. Arkası böyleydi. Saçında da topuzlar vardı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Deri tepe düz gidiyoruz. Nasıl topuzlar vardı senin saçında? Dur. Saçın topuzlu bir şey seçmişti. Ha, bu seçmişti saçını herhalde. Ama topuzu istemiyorum. Arkası da düz bir şeydi. Buydu. Hı. Saçı böyle açık pembemsi bir şeyler. Bu renkte. Bu renkte. Hı. Ben pembeyim diye pembe bir şeyler seçeceğim. Çok, çok tatlı şeyler var. Ben hepsini seçmeye bayılıyorum. Üstü nasıldı, böyle sarı bir şeydi. Size ne yaptığımı şimdi açıklayacağım. Şortu falan da vardı. Şortu sarıydı herhalde. Şortu seçmiş. Sarıya boyamış. Şöyle bir sarı. Şort mu seçsek, etek mi seçsek? Yok. Şu şort buydu, evet. Bu şort seçmişti. Ayakkabıyı şu pembe seçeceğim. Üstü bu değildi. Üstü neydi ya? Çıkayım bakayım. Üstü nasıldı? Size ne dediğimi şimdi bileceksiniz şimdi. Bu. Ayakkabısı da buymuş bak. Kaşları böyle. Küpeleri aynı benim seçtiğimle. Hadi böyle. Üstü böyle. Ayakkabıları da böyle, tamamdır. Dur, ha, pardon.
Ay arkadaşlar sizi unuttum. Konuşmayı unutmuşum ya. Özür dilerim. Yapıyorum. Bunun sarısı. Arkadaşlar saçı böyleydi, küpesi böyleydi. Ayakkabıları böyleydi. Dudağı nasıldı şimdi? Dudağa bakalım. Ha. Şeyde böyleydi. Yüzü. Yani dudak tarafı. Ağız tarafını yapalım hemen. Kaşları unutmayalım. Kaşlar. Nasıldı kaşları? Yok. Evet. Bakalım hemen. Aynısı olmuş mu? Ten rengi biraz kapalı. Saçım da kapalı, bir ton açık olacak. Yanaklar. Tamamdır. Ben bu avatara bayılıyorum. Hemen ten rengini biraz daha açalım. Herhalde bu ten rengi. Evet, ben bunu istiyorum. Yanaklar yapalım. Ne vardı? Bir de saç rengi. Hı. Kaşlar. Kaşlar kaldı bir tek ya. Üf.
Böyle. Aynısı oldum yalnız. Çok iyi oldum. Merhaba. Merhaba abla. Evet, aynıyız. Değil mi? Kaşlarının rengi de birazcık şeymiş. Üstünün rengi çok kötü olmuş benimkinin. Onunki apaçıktı yani. Nasıl da böyle miydi onunki? Böyle miydi? Böyleydi mi? <sighs> Yeter. Gir çık gir çık gir çık, artık bıktım ya. Şu renktim. Kaşlarının rengi dursun. Evet, bitti. Bu ne? Merhaba. Merhaba. <laughs> Çok güzel. Kolyen yok mu senin? Maalesef. Şuradan sorayım. Hadi Beyza'cığım. Bak bu da iki bak. Bana bakalım hediye olmuş mu? Gel ablacığım. Geliyorum. Keşke bu çilekli şeyleri seçseydin. Yok, istemiyorum ben o çilekli şey. Aa, baston. Ay çok kötü bir ses.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir avatar yaptık bu arada. Bakalım. Güzel avatarlar, yani ikiz avatarlar ne olacak? Benim küçüklüğüm. Evet, arkadaşlar ya küçüklüğüme dönmek istiyorum. Hop. Ah, döndüm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.